Herkese selam. Bildiğiniz gibi PlayStation beş artık geldi diyebiliriz ve PlayStation beşin fiyatı yüzünden P C ile PlayStation arasında hangisini alsak daha karlı olur diye kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlar var. Şimdi bu videoda hem onlara yardımcı olacağız hem de konu hakkında kendi fikirlerimi paylaşacağım. Bu arada videoya başlamadan önce bir duyurumuz var. İnce hesap nokta com'da büyük teknoloji günleri yaklaşmakta. dokuz on beş Kasım arası bir hafta boyunca tüm P C ve teknoloji ürünlerinde çok büyük indirim olacağı haberi geldi. Sistem toplama düşünceniz varsa ya da herhangi bir ekipman ihtiyacınız varsa veya P C'nize upgrade yapacaksanız kampanyayı mutlaka takip edin derim. Bunun dışında farklı ihtiyaçlarınız olabilir. Örneğin telefon, kulaklık, televizyon gibi. Yani kısacası teknolojik anlamda neye ihtiyacınız varsa hepsini dokuz on beş Kasım arası ince hesap nokta com'dan çok çok uygun fiyatla bulabilirsiniz. dokuz Kasım Pazartesi Teknoloji Günleri ince hesap nokta com'da başlıyor. Takip etmenizi tavsiye ederim. Evet, PlayStation beş ile P C arasında kalan arkadaşlara faydamız olabileceğini düşündüğüm bir video olacak. Yalnız konumuz konsol mu P C mi değil arkadaşlar. Direkt olarak PlayStation beş ile P C'yi karşılaştıracağız. Çünkü Xbox'ın durumu PlayStation'dan biraz farklı. Xbox'ta Game Pass sistemi durumu çok farklı bir hale getirmekte. PlayStation'da böyle bir sistem olmadığı için direkt olarak iki konsolun P C'ye göre durumunu eşit olarak düşünemiyoruz. Çünkü burada belirleyici etmen oyunlar ve oyunların fiyatları olacak. O yüzden video başında bunun uyarısını da yapmış olalım. Şimdi önce PlayStation beşin fiyatıyla başlayalım. sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L bir fiyat etiketi var. Kurun artışına göre bu fiyatın zamanla değişeceğini düşünüyorum. Yani sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'de tutmak eğer kur artmaya devam ederse bayağı bir zor olacaktır. Bu diskli versiyonunun fiyatı biliyorsunuz. Bunun bir de disksiz olanı gelecek. Ama maalesef onun gelmesine daha bir süre var. İkisi aynı anda gelmiş olsaydı bu diskli versiyonun alıcısı muhtemelen çok daha az olacaktı. Çünkü disk desteği olmayan versiyonunun fiyatı diskli olandan hatırı sayılır derecede daha ucuz olacak. Ama o henüz gelmediği için biz şimdi sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'yi baz alarak P C ile karşılaştırmasını yapacağız. sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'lik PlayStation'ı tabii ki sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L'lik bir P C ile karşılaştırmak gerek. Hatta bana göre o fiyat dokuz bin liraya da çıkabilir. Bu da PlayStation beş artı bir tane oyun demek. Bugün ortalama dokuz bin liraya size bin seksen p'de yüz kırk dört hertz ve üstü monitörlerde çatır çatır oyun oynatabilecek bir P C toplamanız mümkün. Hatta bin dört yüz kırk p'de bile iyi bir performans verecek bir P C olur bu.
Ve geleceği de olan bir sistem olur. Yani sonradan parça ekleme kısmında uyum sorunu da kısa vadede yaşamazsınız. Ama ben aldığım P C'de çok uzun süre hiçbir parçayı ellemeden oyun oynayacağım. Parça değiştirmekle, bir daha masraf yapmakla falan uğraşmak istemiyorum. Açıkçası P C'yi konsol gibi kullanmak istiyorum diyorsanız da emin olun bu bütçeyle toplayabileceğiniz P C ile uzun sürede oyun oynayabilirsiniz. Şimdi bunu bir örnekle pekiştirelim. Neredeyse on sene önceye gidelim. Bugün i yedi iki bin altı yüz K işlemcisi, on altı gigabayt RAM'i ve H D yetmiş dokuz yetmiş ekran kartı olan birinin günümüzde hala da neredeyse oynayamadığı oyun yok gibi. Öyle ya da böyle her oyunu kendi gücüne göre grafik ayarlarıyla belli bir kalitede bu güçteki bir bilgisayar oynatabilmekte. on sene önce toplanan bir böyle bir P C'de bugüne kadar hiçbir parçanın upgrade edilmediğini varsayarak söylüyorum bunu. PlayStation dördün iki bin on üç Aralık'ta yani iki bin on dörtte çıktığını düşünürsek, PlayStation dördün çıkmasına üç yıl varken toplanmış bir bilgisayarın şu an günümüz oyunlarını hala daha oynatabilmesi çok çok önemli. Çünkü yaşı çok genç olan arkadaşlar belki bilmeyebilirler. doksanlı yılların sonlarına doğru ve iki binlerin başında açıkçası altı ayda bir upgrade yapmak zorunda kalınırdı. Çünkü P C piyasasında çok hızlı bir gelişme yaşanıyordu. Aldığınız iyi bir bilgisayar bile çok kısa sürede demode olabiliyordu ve yeni çıkan oyunlarda size büyük sorunlar yaşatabiliyordu. Fakat şimdi özellikle son on senedir durum böyle değil gördüğünüz gibi. Orta üst dediğimiz segmentte bir P C toplarsanız uzun süre hiçbir parçaya dokunmasanız bile bu bilgisayarın ömrü gerçekten çok uzun olmakta. dokuz bin T L'de işte bu orta üst segment P C'nin toplanabileceği bir bütçe. Bu bütçede alacağınız bir bilgisayarı verdiğimiz örnekte olduğu gibi uzun yıllar boyunca rahatça kullanabilirsiniz. Ama ikisinin de fiyatı aynı olmuş olsa bile bildiğiniz gibi durumu belirleyen ana etmen her zaman oyunlar ve oyunların fiyatları. PlayStation beşe özel oyunları bir kenara bırakırsak, multiplatform oyunlar üzerinden konuşursak, şimdi hiç yan yollara sapmadan direkt olarak söyleyelim. Her ne kadar hiçbir şekilde tavsiye etmesek de, her zaman karşısında olsak da P C'de maalesef korsan oyunlar büyük rağbet görmekte. Çok büyük bir kesim P C alınca torrentten indirdiği oyunları oynuyor. Diğer oynamak istediği oyunları da Steam, Epic gibi yerlerden artık büyük indirimlerde falan alıp oynuyor. Çünkü bu platformlarda yapılan indirimler PlayStation Store'da yapılan indirimlerden çok daha fazla biliyorsunuz. Yani korsan oyunlar maalesef P C'nin acı bir gerçeği. Ama P C'de hiçbir şekilde korsan oyun almayıp orijinal oyunları almış olsanız bile gene de PlayStation'a göre bayağı bir kârda olmuş oluyorsunuz. PlayStation beşin oyunlarının PlayStation dörtten daha pahalı olacağı açıklandı bildiğiniz gibi. Oyunların aşağı yukarı yedi yüz lira gibi bir fiyatı olacak ki bu da en iyimser tahmin, daha da pahalı olabilir fiyatlar. Ama hadi PlayStation beşte hit oyunların ortalama yedi yüz lira olduğunu varsayalım.
Şimdi hiç kimse kusura bakmasın, ben kişisel olarak hiçbir oyuna asla bu parayı vermem. Mesela bizim kanalın eski izleyicileri bilirler. Ben Half-Life serisinin fanıyımdır. Bugün Half-Life üç gelsin, yedi yüz lira fiyat etiketi varsa doğru düzgün bir fiyata düşmesini beklemeden asla satın almam. PlayStation dörtte Last of Us ikiyi hala yüksek fiyatından dolayı almış değilim mesela. Hiçbir oyunun bu kadar parayı hak ettiğini düşünmüyorum. Buna bir çare bulunur mu bilmem ama yedi yüz lirayı bu ülkede herkesin bir oyun için kolay kolay verebileceğini de zannetmiyorum. İnşallah daha insaflı fiyatlar olacaktır. Ama PlayStation beşte bu fiyatlar olmaya devam ederse P C'deki korsan tayfayı bir kenara bırakırsak orijinal oyunlar bile PlayStation beşe göre çok daha ucuz bulunmakta. Game Pass sistemi falan P C'de de var biliyorsunuz. Kısacası her anlamda P C PlayStation beşe göre çok daha avantajlı duruma geliyor. Ama birinde alıyorsun on sene kullanıyorsun falan diyen arkadaşlar için P C'nin ömrünü örnekte söyledik. Ha ben dört K çözünürlükte oyun oynamak istiyorum, daha az oyunla idare ederim, benim için hiçbir sorun olmaz diyorsa bu kişi, o zaten tamam, onda bir sorun yok. Ama bin dört yüz kırk p'de, hadi uzun vadede bin seksen p diyelim. bin seksen p'de oyun oynamak benim için dert değil, yeter ki çok daha fazla oyunu çok daha uygun fiyatla oynamak istiyorum derseniz aynı fiyatta bir P C'de size bunu sunabilecek güçte. Tabi şu konuya da hiç değinmedik. Biri sadece oyun makinesi, diğerinde yapılabileceklerin sınırı yok. Sadece oyun için kullanmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz her şeyi yapma imkanınız var. Eğer PlayStation'ın dört K çözünürlük artısından bahsettiysek, P C'de de oyun harici yapılabilecek şeylerden bahsetmemiz biraz daha adaletli olur. Bir de şöyle bir durum var. Belli bir kesim var ki onlar tamamen konsolcu, hiçbir şekilde P C ile oyun oynamaktan keyif almıyorlar. Sadece konsolda oyun oynamak istiyor ve özellikle PlayStation'a özel oyunlar bu kişiler için çok önemli. Bu durumda böyle isteği olan birine hayır sen konsolda oyun oynayarak çok yanlış iş yapıyorsun, mutlaka P C'ye geçmen gerekir falan asla denemez. O zaten kendisi konsol taraftarı olduğunu itiraf ediyor ve oyun oynamak için seçtiği platform da orası. E böyle düşünen arkadaşlara da herkesin kesinlikle saygı duyması gerekir. Biz bu videoda sadece P C ile PlayStation beş arasında kalıp kararsızlık yaşayan arkadaşları baz aldık. Ona göre her ikisinin artı ve eksilerinden bahsettik. Yani toparlamak gerekirse dokuz bin T L'ye kadar olan bir P C bugün size bin seksen p ve bin dört yüz kırk p'de oyunları çok rahat şekilde oynatır. Uzun vadede hiçbir upgrade yapmazsanız bin seksen p çözünürlüğe düşersiniz en fazla. Ama verdiğim örnekte olduğu gibi belirli grafik ayarlarıyla uzun seneler size hayır diyen bir oyunda olmaz. Oyunların fiyatları da ortada. Bu anlamda P C PlayStation beşe göre müthiş avantajlı. PlayStation beşe gelirsek, evet oyunları maalesef çok çok pahalı. Aldığınız oyun fiyatından dolayı çok iyi seçmeniz gerekecek ve takasla falan belki bir süre işinizi göreceksiniz.
Ama dört K T V'de dört K oyun oynamak istiyorum diyorsanız, PlayStation beşe özel oyunlar sizin çok ilginizi çekiyorsa ve P C'de oyun oynamaktan hoşlanmayan biriyseniz zaten sizin de seçiminiz belli demektir. Artılar ve eksiler bunlar. Ben PlayStation beş konusunda kişisel olarak ne yapacağımı da söyleyeyim. Eğer yurt dışından falan getirme imkanım olmazsa hemen PlayStation beş almak gibi bir düşüncem yok. Konsol iyice oturana kadar da almayı düşünmüyorum. Bu geçecek sürede mutlaka PlayStation beşe çıkan oyunlar da indirime girecektir. Konsolu aldığım zaman en azından indirimden falan alabileceğim belli sayıda da oyun olur diye tahmin ediyorum. Yani şu an sekiz bin üç yüz T L verip PlayStation beş almayacağım gibi durmakta. Umarım PlayStation beş ve P C arasında kararsız kalan arkadaşlara faydamız olabilmiştir. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanızın bizim için en büyük destek olacağını da hatırlatalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.